Dur. Şimdi Mage'e geçelim de Mage'i göstereyim size. Ama oyundan çıkıp şey yapma, onu da göstereyim. Türkçe yapmayı göstereyim oyunu bir de. Oyunu tamamen kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bir kapansın da tamamen. sekiz dakika sonra hmm, klanlar savaşıyor. Aynen. Oyun mobile hiçbir zaman çıkacağı söylenmedi. Mobil olmayacak. Oyun ilk çıkışında e, konsollara ve P C için çıkacağı söylendi. Konsollar için rahatlatmak için menüsünü falan konsola göre ayarlandı. Hani birçok şey konsol oyunundakine benzer aslında. Yani mobil değil de konsola daha çok yönelin-, yönelindi. Ona göre ayarlandı birçok şey. Ki optimizasyonun iyi olmasının da bir sebebi bu. Çünkü o konsollar, e, zorluyor gerçekten. Öyle bir durum var. Yani konsollarda iyi bir optimizasyon olmazsa sıkıntı yaratırdı. O yüzden zaten optimizasyonu oyunun iyi. Şimdi burada şeyi göstereceğim size. E, Lagofast'a giriyorsanız buradan tek tuşla oyun Türkçe'ye çevir diyormuş. Şimdi onu göstereceğim. Bakalım oluyor mu olmuyor mu beraber test edelim. Oyundan tamamen çıkman gerekiyor deniliyordu. Hadi bakalım olacak mı? Start Türkçe dedim mesela. Onu sonra çevirebiliyorsun tekrar. Eski haline de getirebiliyorum bu arada. Translate ediliyor. Got it. Tamam, oldu galiba. Bak Türkçe oldu şu an. Şimdi deneyelim bakalım. Nerede? Start game dedim. Bakalım olmuş mu? Onu göstereyim istedim ki hani Avrupa sunucusu geldiğinde bunu Lagofast'ten Türkçe'ye de çevirebileceksiniz ve bu, bunu hiçbir V P N'de görmedim mesela. Bayağı mantıklı bir özellik. Bakalım güzel çeviriyor mu? Nasıl bir şey oluyor? Onu da görmüş oluruz. Açalım oyunu. Laptopu Tower of Fantasy yükle bir bak. Kanka bilmiyorum ya. O oyunu oynayacağımı çok sanmıyorum ben. Birkaç şeyi yüzünden bende direkt düştü oyun zaten, o yüzden. Bilmiyorum, belki bakarız yine de şu anda sanmıyorum oynayacağım. Zaten Palworld'a başladım bu arada. Palworld çok çok hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Akşam onu... Aa, bunu, bunu bile Türkçe'ye çeviriyor lan. Bunu niye çeviriyor? Türkçe karakter sorunu var. Onu zaten <laughs> direkt anlayacaksınız. Şimdi burada Mage karaktere girip onu bir göstereyim size istiyorum. Bakın. Bakın bakın. Ne oldu? Takıldı lan be.
Ya o onay mı geldi yine? Telefon onayı mı geldi acaba? Dünya ziyade dünya artık ölümü gibi çok sırıtıyor. Kanka dünyası öyle zaten. Oyunun dünyası öyle. Ya yine mi acaba şey geldi? Onaylama istiyor telefondan. E tamam kayap kaydediyor ama gelmiyor. Kod gelmesi lazım burada, kod ekranı. Niye gelmiyor ki? Oyuna güncelleme falan mı geldi? Tamam bir çıkalım ya abi. Çıkalım bir. Allah Allah. Hmm, Bir daha açalım. Bunu restorelayabiliyoruz da aslında. Bunun diliyle alakası yok şu anda yaptığımın da. <clears throat> Şey oyuna her hafta pazar günleri onaylama istiyor. Onay kodu gönderiyorlar ki Kore olmayan hesapları otomatik banlasınlar. Böyle bir sistemleri var. <clears throat> Haliyle <clears throat> şimdi onay kodunun gelmesi lazım. Güncelleme falan geldi diye tahmin ediyorum ben. Tekrar onay istiyor. Ona bir bakacağım tekrardan. Rise, la, ne Rise'ı kanka, gözünü seveyim. <laughs> Rise diyor ya. Şu an Throne and Liberty'nin bile mekanikleri benim şey geliyor. Hani eski geliyorken Rise diyorsun. <clears throat> Ticari amaçlı da C S C S'yi <laughs> zevk de alıyoruz ama C S'den sinirleniyoruz ve zevk alıyoruz ama Rise'da ben zevk alabilir miyim bilmiyorum. Bakmam lazım.
Ben zevk alamadım, oyun oynayamam zaten. Yani ticari amaçla oynayamam. Para kazanayım işte, oynayayım para kazandırsın oynarsam ben oyundan zevk almam lazım ki oynayayım. Öbür türlü oynayamıyorum. Genelde böyle yani benim için. <clears throat> Yoksa oynasam öyle çok fazla oyun var para kazanabileceğim. Bir sürü oyun var yani. <clears throat> Şimdi burada şey gelmesi lazım bize şu an. Onay kodu göndereceği bir kısım gelmesi lazım. Heh, tamam oldu bak. Şimdi düzeldi. Karakter seçimi. Türkçe'ye bayağı çeviriyor bu arada. Şimdi Mage'i göstereyim. Karakter üretimi anladım abi. Türkçeleştirme böyle tabii. Ve Türkçe karakter sorunu da var. <clears throat> Ama yine de çeviriyor. Bunu görmüş oldunuz. Heh, büyücü böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi büyüleri öbür karakterle de gösterebilirdim. Büyücüyü de şimdi onu şöyle bir şey oluyor. Onu göster orada gösterdiğimde statları falan doğru değil. Yani bunun statları farklı, onunkiler farklı mesela. O yüzden <clears throat> eee bunda göstersem bir tık daha iyi olur gibi geldi bana. Mesela gidelim azıcık mob keselim direkt. Hiç başka bir şeyle uğraşmıyorum. Türkçeleştirme fena değil ama şey sıkıntı gibi. Bak Kaleköy'e saygı durumu. Tıklıyorsun mesela göreve. Detaylarında yazıyor. Güzel gibi de. Şöyle mi tıklarsak daha rahat görürüz. Mektuplar belli zamanı kale zamanı. Denizci bul diyor mesela. Enkaz denizci bul. Böyle. Türkçeleştirme birazcık sıkıntılı ama yine de bazı noktalarda en azından işinizi görebilir. Oğlum bu ne kalabalık ya. Bu niye gidiyor geri? Allah. Da geri gitti. Şu skill'in şeyi çok fazla ya. Cooldown'u.
Şimdi bu mesela dörtteki skill zehir gibi bir şey atabiliyor. <clears throat> Şimdi canım azaldı mesela. Hop, kendime can basıyorum. Şöyle bir alan atabiliyorum. Gerçi atamıyorum şu anda da. Bu niye atamıyorum lan? Bunu altı iki yaptığım zaman biraz sıkıntılı bir şey oluyor. altı iki tuşu alan skill'lerinde çok etki, iyi olmuyor ya, ayarlayamıyorsun. Bak atıyorum şimdi alanı. Böyle. Zehir gibi bir şey. Bu şeyin skill'i bu arada. <clears throat> En güçlü skill'im bu zaten. Fazla güçlü. Bir de şeyle kombinliyorsun bunu. Ee, neydi bunun ismi ya? Defansif. Neydi lan o? Pri- Priest'le kombinliyorsun. Priest'in kendine can basma skill'i var şöyle. Zaten mana regen ki gidiyorsun karaktere. Yani aşırı güçlü bir karakter şu an. Bir tık şey böyle. E, dengesiz bir karakter diyebiliriz. Bunlar işte dengelenecek. Avrupa'ya gelirken bunlar hep düzeltilir. Şu an test ediliyor falan da. Zehir atıyor. Ya buradaki e, Mage karakteri ikinci klas Priest gidiyorsunuz ve şey gibi oluyor. Hani Priest karakterler vardı ya Knight'ta. Zehir atıp tokatlıyordunuz millet P V P'de falan. Bu, bu tarz bir şeye dönüşecek burada. O, o yönü güzel mesela. O sevilen bir şey çünkü. Size bir karakter hem can basıp hem de milleti zehirlemek üstüne kurulu olduğu zaman Priest oynamak istiyor insan. Genelde support karakterleri sadece support kullandığın zaman çok can sıkıcı bir şey oluyor. Burada o yok. O güzel mesela. Yani tek amacın şey değil. E, adamlarıma can basayım değil. Milleti zehirlemek için de uğraşıyorsun. İşte zehirler atıyorsun falan. Böyle değişik şeyler atıyorsun. Defans kırma falan. O tarz şeyleri var bu karakterin. O yönden Priest oynamak da keyifli olabilir yani. Mage Priest oynuyorsun genelde zaten. Perception stat mı verdin? He. Değişik şeyler deniyorum kanka. Bu, bu, bu şey değil benim. Hani oynayacağım bir class değil. Bakalım dedim nasıl bir şey bir deneyeyim. Deneme yanılma karakterim benim. Baksana ya, vurucu sağlam, bir de can basıyorsun kendine. Fenalık bir karakter yani bu.
Keyifli olabilir ya bu klas. Vallahi. Emre hoş geldin eyvallah. Aramıza hoş geldin eyvallah takip için. Büyücü böyle özetle. Bu fena değil. Keyifli gibi hatta yani oynanabilir bir klas. Büyücüyle e, Priest birleştirip oynayabiliyorsun. Şu cam basıyor işte. Zehir atıyor. Mesela dört. Şu yine mesela üzerine gelince göstermiyor muydu ya skill'leri? Hı. Bak bu Çince, şey Korece la. Bu ne böyle? <clears throat> Tam çevrilmemiş. Yolsuzluk çember diye bir şey. Ben bunu böyle Türkçe hayatta oynayamam bu arada ya. Zehir attım şu an. Defans kırdım falan. Bu, bu tarz şeyler var bu karakterin. Böyle. Onun dışında pasifleri de genelde şey üstüne. Ee, neydi lan bunun? Mana yenilenmesi falan üstüne. Heh, söyleyemedim ya. Mana yenilenmesi ve gücünü arttırmak üstüne, işte mage attack falan gibi. Support'ta da şey var işte, defans üstüne şeyler var galiba. Beceri kurtarma aynen. Bir sıyrılma gibi şeyler var biraz daha. Öyle yani. Mage, Mage. Gerçi ben, bu yine sizle de alakalı bir durum var. Çünkü mesela Mage'i Priest'le oynamak istemeyebilirsiniz. Başka bir şey oynayacaksanız onu da yapabilirsiniz. Oyunda onun bir sınırı yok çünkü. Oyunda hangi silah takarsan onu kullanıyorsun sonuçta. Ve sana kalmış. Mesela Priest değil de başka bir şey de yapabilirsin ama mantıklı build'lerden biri bu. Kendine can basıyorsun falan. Mana yenilenmesi olduğu için <clears throat> mana sıkıntın olmuyor falan. <clears throat> İdeal bir klas gibi. Keyifli de bir klas gibi ama güçlü ve nerf yiyecek klaslardan bir tanesi. Ben bence ilk nerf yiyecek klas bu olacak. Benim tahminim. Knight'taki şeye benziyor hafif. Bu ne denir? Dedim ya işte o Priest klaslar olur. Ona benziyor. Neyse ben şunu tekrar çıkayım. Türkçeden de çevireyim. Beğenmedim. Türkçe çok sıkıntılı. <laughs> Oyun Türkçe mi yoksa yama falan. Yama yama.